Avrupa'nın yemyeşil bahçelerini temizlemeye ve istenmeyen otları yok etmeye kendini adamış bahçıvanlar var. Ama bunlar tanıdığınız hiçbir bahçıvana benzemiyor. Çiçekleri değil insanları, kokuları değil kültürleri tek tipleştirmek isteyen, istenmeyen otları değil de istenmeyen insanları bahçesinden kesip atmaya çalışan bahçıvanlar. Gardening states yani bahçıvan devletler terimini ünlü filozof Bauman şöyle tanımlıyor: Milletinin bahçesinde kötü otları ayıklayarak dışlayıcı milli kimlikler inşa eden devletler. İşte karşınızda Avrupa, beyaz adam ve vazgeçemediği safkanlık tutkusu. Soy arıtımı 19. yüzyılın sonlarında Darwin ve kuzeni Galton tarafından ortaya atılmıştı. Bu kelimeler doğuştan iyi ya da iyi stok anlamlarına geliyor. Üst ırk, üst cinsiyet ve üst sınıf bir toplum yaratmanın bir yolu olarak görüyorlar soy arıtımını. Bu bilim Avrupa'da 1860 sonrasında yükselen bir hızla yayılsa da tarihi aslında Avrupalıların antik anlatılarına ve geleneklerine uzanıyor. Sparta'da doğan her bebek bir heyet tarafından inceleniyor ve fiziksel özellikleri uygun bulunmazsa bir uçurumdan atılarak öldürülüyordu. Tıpkı diğer bağımlılıklar gibi soy arıtımının da Avrupa için genle aktarılan bir bağımlılık olması mümkün gibi. Bu asıllardan gelen beyaz ırk yüzyıllar sonra aslına dönmek istemiş olacak ki 19. yüzyılda hızla Avrupa'nın ve Avrupalıların işgal ettiği Amerika'nın her yerinde soy arıtımı çalışmaları başladı. ABD'de ilk Uluslararası Soy Arıtımı Organizasyonları Federasyonu kurulduğunda başına Ernst Rüdin getirildi. Rüdin ve eniştesi Alfred Ploetz seneler sonra bir ırk hijyeni teorisi ortaya attılar ve Alman Irk Hijyeni Enstitüsü'nü kurdular. Buradan sonra onların yolunun nereye çıktığını görmek çok da zor değil. Onların denetimi altında her vatandaş fiziksel ve zihinsel tetkiklerden geçiyordu. Sonuçta ya vatandaşlık alıyorlardı ya da ötenazi. Avrupalıların Avrupa bahçesini bembeyaz yapmak için ivedilikle yaptıkları, yasallaştırdıkları ve tam bir yüzyıl boyunca kampanyalaştırdıkları soy arıtımı mücadelesine bir bakalım. ABD'de kurulan enstitüler, soy arıtımı bilim akademileri ve lokal bilim merkezleri bu yeni toplum ıslah etme bilimini hızla benimsedi ve insanları sınıflara ayırıp tetkik etmeye başladı. Burada özellikle mülteciler, hastalar, topluma ayak uydurmakta zorlanan bireyler üzerinde deneyler yapıldı. Bu deneylerin sonuçları da bu insanları yok etmek ya da soylarını kesmek için meşru zeminler olarak gösterildi. Bazıları şöyle: Amerika yerlilerine ve mültecilere okuma yazma testleri yapıldı. Bu testlerden geçemeyenler alt ırk sayıldı. Öyle ki depresif insanlar bile zayıf halka olarak işaretlendi. Acımasız Avrupalıların işaretleme biçimleri de zorunlu sterilizasyon yani zorla kısırlaştırmaydı. Henüz 20. yüzyılın başlarındayken zayıf halkalar çocuk sahibi olup soyları devam etmesin diye evlenmeleri yasaklandı. 1960'lı yıllara kadar bu sistemle 70 binden fazla Amerikan vatandaşı bir yasal zorunluluk olarak kısırlaştırıldı. Soy arıtımı geleneğinin en aktif öncüsü ve sürdürücüsü olan ABD o kadar etkili oldu ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sorgulanan Naziler bu geleneği ABD'den aldıklarını söyleyerek kendilerini meşrulaştırmaya, belki de sorumluluğun birazından kaçmaya çalıştılar. Birleşik Krallık'ta Winston Churchill ve Arthur Balfour gibi tanıdık ve etkili isimler de soy arıtımı biliminin gelişmesini ve topluma sözde katkısını şiddetle destekledi. İngiliz soy arıtımı topluluğunun kurucuları arasında ünlü bilim adamları vardı. Soy arıtımını sosyolojinin en önemli, en anlamlı ve en hakiki şekli olarak tanımlayıp teşvik ettiler. Avrupa'dan mesafe olarak uzak olsa da ırk ve kültür olarak çok yakın olan Avustralya, işgal ettiği ada topraklarında aborjin yerlilerin çocuklarını ellerinden aldı ve soylarını devam ettirmelerini engelledi. Gerekçeleri şuydu: birçok hastalığa bağışıklıkları dayanmayan ada yerlileri bu hastalıklardan ölebiliyordu. Bu hastalıkların hepsi ise onların Avrupa kıtasından getirdiği yabancı virüslerden kaynaklanıyordu. Yani farklı bir yerden kendilerinin getirdiği virüse dayanıklı olmamaları yerlilerin kalitesiz gen olarak nitelendirilmesi için yetti. Kanada'da işgal ettiği toprakların yerlilerini yok etme trendinden geri kalmak istememiş olacak ki 4000'den fazla yerli kadını aynı sebeple zorla sterilize etti. Yetmedi, bunu yasa haline getirip sınırları içerisindeki her yerde yaygınlaştırdı. Brezilya'da safkan beyaz olma akımına tutuldu. Ancak akıllara durgunluk verecek bir şekilde, beyazlamaya çalışarak. Önde gelen bilim adamları, sosyologlar ve politikacıların teşvikiyle beyazlaşma politikaları dönemi başladı. Burada izlenen yol şuydu: beyaz yani Avrupalı göçmenlerle evlenip soylarını beyazlaştırarak üst ırka dönüşmek. Bilim kurgu filmi gibi ama gerçek. Peki tam bir yüzyıl ömür süren soy arıtımı trendi nasıl son buldu? 1940'lara geldiğimizi düşünürsek anlamak pek zor olmayacak. Bugün hala tüm Avrupa'nın yüzünü kızartan, onlara işgalci İsrail'i kurduran ve destekleten İkinci Dünya Savaşı soykırımlarıyla. Kendini üstün, sağlıklı ve başarılı ırk olarak gören bu toplumun ulaştığı belki de en uç noktalardan birisi İkinci Dünya Savaşı. Naziler savaş boyunca sadece Yahudileri değil, Romanları, Polonyalıları, Slavları, hatta fiziksel ya da zihinsel engelli insanları da hedef alıp kamplarında yok ettiler. Kendilerine muhalif din adamlarını ve kendi sosyal normlarına uymayan asosyal olarak nitelendirdikleri insanları da. İşte beyaz ırkın üstünlük oyunu 1945'te bitmiş gibi görünüyor. Öyle bir bitiş ki sanki hiç var olmamış, insanları sterilize etmek için, soylarını kesmek için katliamlar, hırsızlıklar yapmamış gibi. Soy arıtımı bilimi ve enstitüleri, toplulukları Avrupa tarihinden, kitaplarından, müfredatlarından siliniverdi. Ancak beyaz adamın öğrenemediği bir şey var. Bazı şeyler silinmez, bazı lekeler çıkmaz. Sadece Nazi Almanyası'nın katliamları değil mesele.
Bugün aynı dürtüyle Filistin'de de bir günlük bebekler büyüyünce terörist olacak diye katlediliyor, onları hayvanlara benzeten animasyonlar yayılıyor ve sadece savaşla değil, ırkçılık ve kibirle de öldürülüyorlar. Bu bir ırkın kendisini tıpkı şeytanın ama ben ondan üstünüm demesi gibi dünyanın kalanından üstün sayarak onları yok etmek istemesinden başka bir şey değil. Şeytanın günahı da kendisini üstün görmesiydi. Yine de beyaz adamdan öğreneceği çok şey var.